İYİ Parti Grup Başkanvekili Dervişoğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde basın toplantısı düzenledi. Musavvat Dervişoğlu, İYİ Parti Milletvekili Lütfü Türkkan'ın kendilerine tepki gösteren bir kişiye hakaret etmesi üzerinden AK Parti'nin gündemi değiştirmeye çalıştığını, asıl gündemin ise ekonomi olduğunu belirtti. Dervişoğlu, milletin meselesi belli. İşsizlik rekor kırıyor, esnaf siftahsız dükkan kapatıyor, yabancı yatırımcı Türkiye'yi terk ediyor, mutfaklar yangına teslim olmuş, iktidar başka konuları konuşmaya çalışıyor. İYİ Parti olarak gündem oyunlarına düşmeyecek ve milletin gerçek sorunlarını dile getirmeye, iktidarı hayatın ve milletin gerçekleriyle tanıştırmaya devam edeceğiz diye konuştu. İktidarın erken seçim hazırlığında olduğunu öne süren Dervişoğlu, hem iktidarın dilinden hem de ortakların ince ince manevralara başlamış olmalarından sinsi bir baskın seçim havası seziyoruz. Buradan ilan etmek isterim ki Türkiye artık bir erken seçime gitmek mecburiyetindedir. Çünkü o seçimde biliyoruz ki bir şey değişecek ama Türkiye'de her şey değişecek. Sinsi adımlar atmaya hiç gerek yok. Sonuçta kapısı çalınacak olan millettir ifadelerini kullandı. Toplantıda basın mensuplarının sorularını da yanıtlayan Dervişoğlu, Lütfü Türkkan hakkında dokunulmazlığın kaldırılması talebiyle meclise gönderilen fezlekeye ilişkinse bu kadar kısa zamanda hem yargının harekete geçmesi hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve iktidar partisinin bu denli vaziyet almasını Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatları ile ilişkilendiriyorum cevabını verdi. İktidara söylüyorum, yargılamadan rahatsızlığımız yok. Öyle anlaşılıyor ki fezlekeyi meclis gündemine getirecekler. Çoğunlukları yeterlidir. Sayın Türkkan'ın yargılanmasını da sağlayabilirler. Bundan rahatsızlığımız yok diyen Dervişoğlu şöyle devam etti. O yargılanma esnasında iktidarın hangi kirli pazarlıklarla partimize kumpas kurduğunu da mahkemede dile getirmekten geri durmayacağız. Onların nasıl hazırlığı varsa bizim de o konuyla ilgili hazırlıklarımız var. Mahkemede her şey belli olur dedi.